Sizlerle birlikte Nulls Brawl oynayacağız. Nulls. Hileli yani bu. Adımızı ne koyalım? Tabii ki de F, büyük F F. Tamamdır. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, eski kromatikleri hatırlayanlar, artık kromatik yok. Yerine hiçbir şey gelmiyor ya. Çok üzücü. Dükkanda ücretsiz bunlardan var. Arkadaşlar yanlışlıkla elim bastı buna ya. Destansı çıktı. Ender destansı. Ender. Ender. En, Süper Ender. En, Süper Ender. Süper Ender. Yani Ender. Anam. Bazı ışık yılanı tabii ki de almıyoruz. Çünkü hiç gerek yok. Bakın buradaki gibi kutular var. Ama normal Brawl Stars'ta olmaz bu kutular. İki mi? Jessie çıktı. Bu nasıl bir umage kutu? Jessie'nin çıktı hiper şarjı. Ana Jessie'nin şeyi yok. beş yazdı. Üç. Colt. Üçte parladı. Nita. Carl. Arkadaşlar bu ne? Bir tane omega kutudan üç tane karakter mi çıkar? Bul diyor ya bir de. <laughs> Bakın yine beş yazdı. Ana hiç parlamadı la. Kazıklandım. Küçük kutu. Yanlışlıkla elim bastı. Bari parla parla. Bonus veriyor ya. Komik şeysin ya. Ne yapayım hiper şarjı? Altı yazdı. Yes parladı. yüz on bir. Penny.
Tabii ki de sadece bunu yapmayacağız. Burada Nulls G G var. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar ne çıkacak? Grey? Grey'in sesi var mıydı? Ama bilin. Bilmiyoruz değiliz oğlum. Oğlum demişim yanlışlıkla ya. Sen de enterine ya. Sinirlenenler söylesin buradan. Anladık anladık, herkes biliyor. Oyunu sadece sıfırladık diye yeniden öğretmeye çalışma bize. Kenji kostümü ve Brock. Süper enderin olmuş. Anladık. Güzel biliyor. Sprey mi? Gizemden sprey mi çıkar ya? Komik şey ya. Arkadaş beş tane efsane bir şey vardı ya, star hediyesi. Onda çok güzel şeyler çıktı bana. Ama bu Nus olduğu için Nus'u biz ondan sonra gördüğümüz için Nus'ta alamadık. Destansı. Efsanevi.
Arkadaşlar bunu sona bırakacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep ender çıkıyor. Aynen sizin normal Brawl Stars'taki gibi. Arkadaşlar siz de hiç o maçlardan sonra o verilenlerden hiç efsanevi çıktı mı? Bana bir kere de olsa çıktı arkadaşlar ya. Çok şanslı değil miyim yani? Arkadaşlar zaten çıktı mı çıkmıyor yani bir daha. Gizemli. Arkadaşlar şunu almak bir trilyon yılımı alıyor ya. Ben aslında ben niye böyle yapıyorum ki? Arkadaşlar tekrar sıfırlayıp direkt gelsem yine. Olmadı şimdi. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ya devam ediyoruz yine aynı. Gördüğünüz gibi bak şimdi ücretsizlere batmadan önce biz buna tekrar dene diyoruz. Bak yine aynı şey. Şimdi bu elmas, bin elmas alacağız. Neden diye sorarsanız alın size bu. Arkadaşlar böyle hepsini alıyoruz. Bir tane elmaslı olanların hepsini.
Bakın. Bütün hepsinin hiper şarjı falan maksimum seviye. Hepsi bak Meeple. Bakın. Bowling Meeple. Oli. Oli'nin kostümü de var. Oradakileri toplamalı ve bile gerek kalmadı. Direkt buradan böyle istediğini seçiyorsun. Arkadaşlar hepsini alacağınız yerine bunları al. Alın şöhret. Şimdi seç dedik. iki bin çok az bu arada arkadaşlar, değil mi yani? Ya doğru ya. Bunu almaya niye çalışıyorum? Dünya şöhret iki. Nasıl geçtim ben ona ya? Dünya şöhreti ikide de mi iki bin ya? Katalogda yeniler de tamamen dolu. Bunlar da var. Nasıl bedava sayayım mı? Sadece şık yılından nasıl oldum diyebilirsiniz. Da bu nus. Oradaki bütün bir tane şeylikleri alırsanız tabii ki de hepsi geliyor. Bu yüzden size onu söylemeyi unutmuşum ya. Maymun gene mi? Bu neymiş? Çok saçma değil mi? Bakın hepsi var bunların bende. Bak dört yüz otuzun da dört yüz seksen altı, seksen altı. Niye burada yedi yüz otuz ikinin yedi yüz on yedi on altısı var söyleyeyim mi? Bunlar bunlar. Kupam o kadar değil. Diğer hepsi var. Kupalı şeylerin dışında hepsi var yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi var. Arkadaşlar bir saniye bir şey yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bakın burada niye daha bunda Wanda var söyleyeyim mi? Çünkü hepsini alıyor bu. Bakın bu efsanevilerin hepsi var. B T S yirmi bir. Bunun hepsi var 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 var. Ama ilk özgürlük. Melekler, şeytanlar. Sünger Bob. Kafatası hayvan. Oyuncular. Böyle hepsine bakmayalım. Bakmayalım dedim. Arkadaşlar ne seçelim? Bu ne be? Arkadaşlar Kenji'yi seçeceğim. Çünkü en iyi oynadığım karakter o. Bu değil bu. Bu de bu. Bu. Arkadaşlar konuşmayı unutmuşum. Bir kere gülelim, bir kere üzülelim. Birisinde sarı kart. Birisinde de kırmızı. Ben tam bir futbolcuyum. Çünkü ben futbolcu olmak çok isterdim.
Üçüncü bölümü. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar sonsuz, sonsuzluk ve ötesine var mı bunda ya? Arkadaşlar yanlışlıkla yaptım, seçtim ya. Uzun olmuş olabilir çok. Arkadaşlar rengini tabii ki de yeşil yap. En sevdiğim renk bu. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu ya. Arkadaşlar ne yapacaktım ya ben? Şeyde değil en sevdiğim. Rico değil. Arkadaşlar bu ne be? Çok değişik ama almayacağım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ya. Ne oluyor bana? Bir saniye ben şimdi onları... Arkadaşlar gördüğünüz gibi donmuyor artık. Da donmuyormuş.
Tabii ki de bunu seçeceğiz. Birinci altın ejderha. Hı. Sonsuz. Sonsuzluk ve ötesini arıyorum ya. Sonsuzluk ve ötesi ne? Arkadaşlar şu kimin bilen var mı? Şu herhalde küfreden mi bilmiyorum bu. Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi hepsine bakıyorum. Jackie'ye bakayım. Jackie. Arkadaşlar bunu kesin bildim. Çünkü bu şey yani. Kendimiz bir Kenji yapalım. Enderli kazalan. Kenji mi en az Ender kazalan? Bunda Pizza Planet şey niye yok söyleyeyim mi? Zaten bunların her şey sınırsız. Bakın şimdi bir oyun kazandığımızda ne kadar kazanıyoruz. Aramızda bilenler vardır.
Gitmiş de Oli seçmiş. Sanki Oli güçlü. Ya aferin. Kınamek. Kınık. İni. Aynen. Aynen böyleyiz. Zank. Oğlum. Hiç ölmedim ama çok yaralandım. İlk kez bir gol atamadan üç tane ulti doldurdum. Bak bu ilk ölüşüm bu benim. Yok, ikinci ölüşüm. Ben olmayınca bakın şimdi nasıl öldüler ya bunlar. Ya çok kötü oynuyor ya yanıma gelenler. Bari ben iyi oynuyorum, ben taşıyorum. Lan ben taşıyorum oyunu. Wasabi. At gol. Arkadaşlar kaybettik ya. Bu kadar kötülük olmaz. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Zaten çok uzun oldu video. Arkadaşlar bir maç kazandığında yüz kazanıyordunuz. üç hesaplaşma olunca bazen oluyor. Çok az ama. Onda yüz yirmi beş kazanıyorsunuz. Şey düelloda her bir kişi otuz üç yani.
Arkadaşlar bu kadardı. Yani bin kupaya kasmak için on tane savaş topu, tek hesaplaşma falan kazanmanız lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. He.